İyi gidiyor Can Bey, devam, devam. Çiçekler gübrelenecek daha. Hadi bakayım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz niye bunları bulaşık makinesine koymuyoruz?
E doğru söylüyor uşağım.
İyi de bulaşıkları makinede yıkarsa ceza ne olacak?
Biz de başka ceza buluruk.
Ya ben bulaşık yıkamak istiyorum ya.
Hadi Memo, hadi canım. Elini çabuk tut, daha çok işimiz var seninle.
Ben şimdi sana...
Bu daha soyulmamış.
Sen benim elime düşersin kıl kuyruk.
Avucunuzu yalarsınız küçük bey. Hadi işimize bakalım lütfen.
Gülmeyin ya. Bitti benim işim, gidiyorum.
Memo Bey, bu tozlar ne?
Kendin sil.
<laughs> Hiç sanmıyorum. Bana öyle gıcık gıcık bakmayın küçük bey.
Aman! Her şeyi de görürmüş Allah'ın kıl kuyruğu.
Ayrıca her şeyi duyarım. Çayım bitti, bir çay daha alayım.
Bana bak.
Şekersiz, lütfen.
Can Bey şuradaki yaprakları da hadi bakayım. Şuradaki yapraklar da. Hadi devam et, devam et.
Şunu okusan iyi olur.
Nedir bu?
İnsan Hakları Evrensel Bildirisi. Senin gibiler için tam uygun. İnternetten bastım. Hemen oku bence.
Asuman karnım çok acıktı benim.
Hazırdır beyim.
Bunlar ne böyle?
Listede ne yazılıysa o.
Bunları yiyeceğim acımdan ölürüm daha iyi.
Oy bu ne iştah küçük bey.
Sabahtan beri it gibi çalıştılar Asuman abla ya. Açlıktan gözüm döndü. Dede.
Ne vardı Memo?
Bir şeyler atıştırmak ister misin?
İşte bu be! Aslan torunum benim. Gel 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 içeri.
Hocam mekan burası. Nasıl buldunuz?
Güzel, işimizi görür. Parada anlaştınız mı?
Anlaştık hocam.
Ya ama bak sadece bir gün dedim sana.
Evet evet, gündüz sahneleri. Akşama kalmadan bitiririz.
Zaten sabah 9'da buradayız Mahmut abi.
İyi tamamdır.
Beyler, Mahmut abi kendini sanata verdi. Akıllı olun bundan sonra.
Ben sana vereceğim biraz sonra ne hak ettiysen, sen hiç merak etme.
Abla, Mahmut abiye göre bir rol yok mu? Çok güzel tüfek kullanır ha.
Ciddi mi? Av merakı var.
Olmaz mı? Milleti hep kaba etinden avlar abla. Kaba etinde Mahmut abinin imzasında olmadığı bir Allah'ın kulu yok şu mahallede ha.
Ne diyor bunlar Mahmut abi ya?
Ya yok kızım ya. Ya bunların işi gücü akşama kadar mavra yapmak ya. Sen aldırış etme bunlara ya.
Neyse görüşürüz yarın.
Güle güle abla.
Eyvallah arkadaşlar.
Sağ ol abla. Abla, figüran lazım mı? Oynarız icabında.
Lan kesin lan. Terbiyesizler.
Nasıl gitti Altan?
Memnun kaldın mı Memo'dan?
Bazı ufak baş kaldırma teşebbüsleri dışında gayet iyi iş çıkardı efendim. Hakkını yiyemem.
O zaman küçük bir ödülü hak ettiler.
Vallahi mi? Ne ödülü?
Kardeşini de alıp alışverişe gidelim. Yılbaşı için bir şeyler alırız.
Baba, dayım AVM'de yeni işe girmiş. Noel Baba yapmışlar dayımı.
Noel Baba mı?
He. Onun yanına gidelim mi? Çok eğleniriz. Fotoğraf falan da çekeriz dayımla.
Olur olur gidelim. Hadi sen git hazırlan.
Onur Bey, ben biraz da dışarıda çıkıyorum. Programımı biliyorsunuz.
Biliyorum Matmazel. Size kolay gelsin.
Hayrola Matmazel, öyle gizli saklı programlar falan ne oluyoruz?
Çok mu merak ettiniz Altan Bey? Hı?
Doğrusu ettim.
O zaman duşun peşime.
Oh, oh, oh. Oh, oh.
Oo, dayı!
Lan Memo helal lan, nasıl tandın oğlum?
Ya dayı sen o torbanın içinde olsan bile ben seni tanırım ya.
Vay be helal.
Dayı bak babam ne aldı.
O ne lan?
Bunun Bluetooth özelliği var. Tablete, akıllı telefona bağlanabiliyor. Sesi son ses açıyor böyle piu piu sesler. Sonra müzikler, sonra işte videolar hepsini açabiliyorsun yani müthiş bir alet.
İyi güle güle kullan.
Dayı o torbada bize bir şeyler var mı?
Ulan gözün doysun be. Almış baban işte oyuncağını, daha ne istiyor bu garibanlar için.
Dayın haklı. Osman sen buralardasın değil mi daha?
Ya buralardayım, nerede olacağım?
Peki. Bir mağazaya gidip geleyim ben. Çocuklar sana emanet. 5 dakikaya gelirim.
İyi tamam.
Çocuklar ayrılmayın buradan.
Ben bile babaya gidiyorum Osman abi.
Git git. Ben zaten ikinizi yan yana görmeye çok alışamadım hala yani. Git.
Doğum günü partisinde açılış dansını siz ve Onur Bey yapacaksınız.
Yok yani imkansız matmazel, yapamam yani. Hani hayatta yapamam yani. Yapabileceğim bir şey değil.
Yapacaksın. Yapmaklısın. Hem de tango yapacaksın.
Ne?
Ya. Ya bak mesela ben bir şey diyeceğim hani en fazla mahalledeki düğünlerde öyle bir iki oynamışlığım vardır ama hani tamam birkaç tanesinde güzel oynadık. Göbek atmıştım falan da var ama ya yapmayın gözünü seveyim. Tango kim ben şey yapayım ben gideyim. Ne olur ben gideyim.
No.
Siz devam edin.
Boşuna çırpınmayın. Bir defa geldiniz tamam. Biz öyle kolay kolay bırakmayız insanı. Nasılsınız matmazel?
Teşekkür ederim Ejder Hocam.